Şimdi takipçilerden çok yoğun bir şekilde çok teşekkür ediyorum. O kadar tatlısınız, güzel bir şey bu. Sormak, istemek, hep böyle bir ümitle bazı şeyleri tabii istiyoruz, soruyoruz. Maalesef yani ben tabii anlayabilirim ama ben bir rüya yorumcusu değilim. Yani oturup da hani rüyaları yorumlayacak şekilde bir rüya yorumcusu değilim. Anladığım tabii büyük ruhsal rüyalar olabilir, oluyor tabii ki. Ama bu şekilde herkese maalesef yardımcı olamam birebir ama genel anlamda bir e, ne, ne yapılacağı ile ilgili, rüyalarla ilgili genel anlamda ne yapılması gerektiği ile ilgili daha önceki işte sorduğunuz sorulara vermiş olduğum cevaplar gibi e, stratejik yollar ve ne yapılması gerektiği ile ilgili görüldüğü zaman bu rüyaların bilgi verebilirim ancak. Ve ben bunları yaşadım. Bunlar hani bir yerde okuduğum, araştırdığım şeylere de bağlı değil. yirmi küsur yıldır özellikle yani şifa odalarında da gönüllü oldum ben. Hospice denen hastanelerde ölmek üzere olan hastalarla da üç yıl boyunca gönüllü oldum, yanlarındaydım. Çok şey yaşadım. Hani yaşadığım şeyler, görmüş olduğum rüyalar çok e, yoğunlukta. Ancak bunların e, dediğim gibi stratejik bilgilerini vererek size yardımcı olmaya çalışabileceğim. Böyle söyleyebilirim. Rüyalar çok eğer sınırlarsak çeşitliliğini, normal gördüğümüz yani unconscious, subconscious dediğimiz şuur altı yaşadıklarımızla, hatta diyebilirim ki mesela en son seyrettiğimiz diziler, filmler, yaşadığımız olaylar, bunlar bile o günkü rüyayı etkileyebilecek şeyler. Beynimizdeki kayıtlar yoluyla normal rüyalar olarak bunları görürüz. Günlük rüyalardır bunlar. E, hatırlanmazlar çoğunlukla. Hatırlansa bile uyandığımız anda unutulabilirler detaylar yazılmazsa. Çok net rüyalar değillerdir genelde. Bunun dışında ruhsal rüyalar önemli. Bunları her dakika her zaman görmeyiz. Nadir görülen rüyalardır ve bu rüyalarda netlik vardır. Uyandığınız zaman yaşa- yaşamışsınız ya da yaşıyorsunuz gibi hissedersiniz. Daha derin etkileri vardır içinizde ve bunlar aslında uyanıldığı zaman bir işlem yapılması gereken de rüyalar şeklindedir. Özellikle eğer imkan varsa yazmanız gerekiyor. Önemli bir rüyaysa ve gerçekten bunun için yaşadığınızı hissediyorsanız ve ruhsal bir rüya olduğunu da hissettiyseniz yazmakta fayda var detaylarını, detayları unutmamak açısından. Çünkü ruhsal rüyalar genellikle unutulmazlar. Hep hatırlanırlar. Yani benim yirmi yirmi beş yıl önce, belki otuz yıl önce, belki kırk yıl önce bile gördüğüm rüyalar olmuştu. Onların detaylarına kadar hiçbir şekilde unutmuyorum, unutmam. Onun için ruhsal rüyalar genellikle hafızalara çok iyi kayıt olan rüyalar. Bunların içerisinde sonuçta uyandığımız zaman ne yapacağımız da önemli rüyalardır bunlar. Çünkü e, yazmanın dışında eğer bunların bazıları mesaj rüyalarıdır, bazıları gelecekle ilgili rüyalardır. Uyandığımızda o rüyanın çeşitliliğine ve detayına göre ya o dua ile ilgili, içeriğiyle ilgili dua etmemiz gerekiyor hemen. Ya da eğer negatif bir rüyaysa, yani korku veren ve sıkıntılı bir rüyadan çok negatifi gösteren, haber veren, mesajcı bir rüyaysa eğer, örnek veriyorum mesela e, tanıdığınız, sevdiğiniz birisinin bir trafik kazası geçirdiğini görüyorsunuz. Uyandınız birdenbire. Zaten bu tür ruhsal rüyalar uyandırır genellikle. Uyanırsınız ya sabaha karşı e, uyanmadan önce ya da gece, yani uyanırsınız ya da sabaha karşı uyanmadan önce e, görürsünüz bu rüyaları. Uyanır uyanmaz hatırlayıp bu rüyayı tabii ki etkisiyle beraber dua etmekte fayda vardır. Bu da şu şekilde, yani eğer negatifse dediğim gibi bunun olmaması için, bu şekilde olmaması için, zarar görmemesi için o kişinin ya da bu olaya ya da bir saldırı olabilir, bir şey olabilir. Tanrı adıyla ben buna karşı çıkıyorum, bu saldırıya karşı çıkıyorum. Tanrım sen yardımcı ol, dualarımı kabul et şeklinde buna bir tepki ve karşı koyma ve kabul etmemeyi ilan etmek gerekir. Olumlu rüyalarsa da eğer teşekkür etmek gerekir. Gördüğüm bu şey için bunun bir bereket olduğunu hissediyorum. Tanrım teşekkür ederim. E, bu bereketin bana geleceğini biliyorum. Bunun bana geleceğini biliyorum. Senden olduğunu biliyorum. Bana bunu göster, teşekkür ederim gibi. Rüyayı kabul etmek, almak ve ona karşı bir dua işlemi yapmak ruhsal rüyalarda çok önemli. Benim birçok rüyadan sonra, ruhsal rüyadan sonra yataktan hemen kalkıp araştırma yaptığımda çok olmuştur. Çünkü rüyalarda isim gördüğüm, yerlerin isimlerini gördüğüm zamanlar olmuştu. Veya kutsal kitaplardan ayetler aldığım zamanlar olmuştu. Daha önceki videolarımı izlediyseniz. Onun gibi yani uyanık olmak gerekiyor. Çünkü ruh uyumuyor. Ruh uyumadığı için beden uyuyor ama ruh uyanık. Sizin de uyanık olmanız gerekiyor eğer ruhsal bir kişiyseniz. Bunun dışında da kabus görme, e, karabasanlar, kabuslar, daha karanlık taraftan gelen rüyalar var. Çünkü rüyalar bir şey gibi düşünün, başka bir ortama ulaştığınızı, başka bir boyutta olmuş olduğunuzu düşünürseniz eğer, bu boyutta, bu ortamda başka ruhsal karanlık taraflardan da etkiler, saldırılar olma ihtimali var rüyalarda. Bunlar da kabus ya da karabasan dediğimiz şeyler. Bunlarda da yine eğer uyanıyorsanız veya spiritiniz uyanıksa, ruhunuz uyanıksa burada buna karşı koyma ve Tanrı adıyla seni reddediyorum, buradan hemen git gibi talimat bile verme ihtimali olabiliyor. Ben bunu çok yaptığım zamanlar oldu. Tanrı'nın verdiği yetkiyle bunlara karşı koyup bunları geri yollama ya da gittikleri yere, geldikleri yere yollama gibi yetkileriniz olabiliyor. Ama bu tür rüyaları çok sık görmek de apayrı bir olay tabii. Bunun için yapılması gereken bazı ruhsal işlemler var, dualar var. Çünkü buna, bunun nedenleri var. Niye bu tür rüyaların, bu tür saldırıların, kabusların, tanımadığımız bazı kişilerin devamlı gelerek bize konuşmaları, bize bilgi vermeye çalışmaları, bizi rahatsız etmeye ettikleri ya da bizi alıp götürdükleri gibi Bu tür şeyler tamamen karanlık taraftan gelen, ruhsal boyuttan gelen güçler ama bunları açtığımız kapılar ya da geçmişlerimizin açtığı kapılar var. Onun için onları da ayrı değerlendirmek gerekiyor. Bu tür rüyalar var, hatırladım şu anda. Şimdi bir soru daha var. Ee, Tanrı rüyalar aracılığıyla konuşur mu diye sormuş birisi. Evet, özellikle kutsal kitaplarda bütün peygamberler hemen hemen diyebilirim ki krallar, hatta onlar yorumlayamamışlar rüyalarını da yorumlayabilecek Tanrı insanlarını çağırmışlar önlerine rüyaları yorumlayın diye. Onun için Tanrı uyurken daha herhalde kolay oluyor. Çünkü normalde biz Tanrı'yla konuşmak için çok yaklaşmadığımız için, kendi yaşantımızı dünya üzerinde yürütmeye devam etmiş olduğumuz için ve yaşantımızın içerisinde de çok gürültü olduğu için, hem dünyada gürültü var hem bizde gürültü var. Bu gürültü içerisinde onun sesini duymamız çok daha zor. Dinlemiyoruz çünkü. Yürümeye, yaşamaya devam ediyoruz kendi doğrultumuzda. Onun için herhalde uyurken tamamen bir sessizlik ve dinlenme noktasında çakralarımız açık, şey açı anlamında söylüyorum. E, vardır ya işte çakralar var, e, onlar değerlendiriliyor çok e, başka yönlerde de. Yani kendimiz, aklımız, beynimiz, kalbimiz tamamen müsait durumda, dinlenir durumda, dinliyor durumunda. Onun için Tanrı evet gerçekten rüyalarla konuşabiliyor, konuşuyor. Kendim de yaşadım ben bunu zaten, e, benim bütün yaşamış olduklarım iki bin iki yılından itibaren diyebilirim. En başta ilk gördüğüm rüya, ilk duyduğum ses rüyamda bu şekilde olabiliyor. Evet, ilişki kuruyor Tanrı rüyalarla. Bir de mesela Tanrı'dan duymak, duyabilmek için istişareye yatmak diye bir uygulama vardır. İnanılan bir şey vardır. Bu neden? Çünkü burada istişare olayında Tanrı'ya yakınlaşmak ve özel bir şey için çocuk gibi onun önüne gidip bana bunu gösterir misin lütfen demek gibi bir ricada bulunmak, ondan bir yardım istemek durumunda Tanrı eğer onun isteği ise ve doğru bir zamansa, onun zamanıysa yani ve Tanrı gerçekten bunu yapmak isterse, bu isteğe cevap vermek isterse, ki bunun yaşandığını çok gördüm ben. Evet, cevap verebiliyor, veriyor. Rüyalarda cevap gelebiliyor. Bir de Tanrı'dan işte bir ya da görülmüş olan bir rüyanın gerçekten ondan mı, kutsal ortamlardan mı geldiği bunun, yoksa başka taraflar da çünkü işin içine girebilir ve bize oyuna getirebilirler açıkça. Çünkü bunlar da yaşa-, bunların da yaşandığını gördüm. Onun için çok uyanık olmak gerekir ruhsal rüyalarda. Gerçekten Yaradan tarafından mı, aydınlık taraftan mı bu rüyalar görüldü, görülüyor bu rüya mesela, görülen bir rüya, yoksa e, bunda karanlık tarafın bir parmağı, bir oyunu var mı? Çünkü karanlık da mesela bir e, kutsal kitapta bir ayet var. Diyor ki şeytan ışıkla, bütün güzelliğiyle gelir. Anlayabilmeniz için gerçekten ne olduğunu onun meyvelerine bakın diyor. Ben bunu anlamamıştım ilk okuduğum zaman. E, çok ilginç bir şey. Niye, nasıl meyvelerine bakılır? O rüyanın sonuçları için dua edip sonuçlarını beklemek ya da sonuçların ne olduğunu görmek önemli.
Sonuçların bir meyve verip vermeyeceğini görmek önemli. Onun için rüyalara hemen atlayıp da onlarla ilgili bir işlem yapmak çok doğru bir şey değil. Eğer bir talimat yoksa Tanrı'dan tamamen yani. Beklemekte, dua edip beklemekte sonuçlarını fayda var. Onun için bu şekilde, çünkü karanlık taraf iyi bir şekilde gelip iyi bir şekilde gösterir gibi yapıp ama o gerçekten tanrısal bir şey ya da Tanrı'nın istediği bir şey de olmamış olabilir. Mesela işte evleneceğim kişi kim, bana gösterir misin? Ve o gece evleneceğiniz kişiyi görüyorsunuz rüyanızda bu diye. Ama uyandığınız zaman Tanrı rüyama cevap ya da duama, dualarıma, istişare rüyası değil bu. E, normal bir rüya gördünüz bu şekilde ve dediniz ki bu gerçekten senden mi? Ben bu rüyayı gördüm. Bana sendense bunu göster. Teyitlerini ver Tanrım. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben sadece bekliyorum. Sonuçlarını bekliyorum demekte fayda var. Çünkü dediğim gibi eğer Tanrı'dan olmayan ama Tanrı'dan olduğunu zannettiğiniz bir rüyaysa ve üzerine hemen atlarsanız eğer bu Tanrı'dan diye, o zaman çok güzel bir oyuna da çekilmiş, tuzağa da çekilmiş olabilirsiniz. Onun için test etmekte, dua edip Tanrı'ya verip neticelerini ondan beklemekte, sormakta fayda var. Buna da böyle cevap verebilirim. Ee, bir de şöyle bir soru var. Tanrı'nın sesini kendi sesimizden nasıl ayırt edebiliriz rüyada? Bunu da aynı şekilde bazen ayırt edemeyebiliriz. Çünkü çok ince bir çizgi bu. Yani kendi isteklerimiz var hayatta ama bunlar Tanrı bizim için, bizim hayatımızdaki doğru istekler olmayabilir bunlar. Çünkü Tanrı'nın bir e, mükemmel bir çizgisi var bizim hayatımız için. Yani soulmate denen mesela bir biri var diyelim ya da hayatta Tanrı tarafından yazılmış olan en mükemmel birisi var Tanrı'nın sizin için seçtiği. Ama bu insan işte beş yıl sonra çıkacak olan bir insandır. Ama bu çizgi üzerinde on tane kişi vardır ona kadar, o gelene kadar. Ve biz çok acil, her şeyi çok çabuk bekleriz. Ay olsun, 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 niye olmuyor, niye olmuyor, niye olmuyor? Hani bizde bu var maalesef, biraz şey yok, sabır biraz daha böyle az olabiliyor ya da inanç herhalde, Tanrı'ya inanmak ve onu beklemek ayrı bir olay. Onun için gördüğümüz rüyalardaki kişiler, olaylar ve o kişilerin ya da istediğimiz, o noktada istemiş olduğumuz kişiler o rüyaların içerisinde varsa gene aynı şekilde, yani bu tür rüyalar çok görülebilir çünkü şuur altı çok istenen bir şey olmuş olduğu için o kişiyle beraber olduğunuzu, o kişiyle evlendiğinizi, işte filan gibi mutlu olduğunuzu, çok o anda rüyanızda çok mutlusunuz onunla beraber. Bu gene bir şeytanın ya da karanlık tarafın sizi bir tuzağa çekmek için bir yem atması da olabilir. Uyanık olmak diye demin bahsetmiş olduğumda bu zaten. Uyandığınız zaman Tanrım ben böyle bir rüya gördüm, bu kişiyi gördüm, ben yanlışa girmek istemiyorum. Benim kalbimi koru, kalbimin duygularını, kalbimdeki duyguları koru. Sen kontrol altına al aklımı ve kalbimi. Çünkü akıl ve kalp birbirine paralel ve çok önemli şeylerdir. Yani kalbin istediğine akıl uygular. Yanlış, çok yanlış bir şey.
Doğru ama eğer kalbin her istediğine akıl uygulamaya kalkarsa yollar bulup da bayağı bir problem olabilir hayatlarımızda. Onun için çok uyanık olmamız gerekiyor ve sormamız gerekiyor ki ben bu rüyayı böyle gördüm. Bu benden mi Tanrım ya da senden mi? Sendense bana bunu teyitlerinle göster, zaman içerisinde göster. Ben bu konuyu sana veriyorum ve senden göstermeni istiyorum. Bu rüyayı rafa kaldırıyorum. Rafa kaldırıyorum ve senin bana daha fazla bunu gerçek hayatta meyveler vermesini bekliyorum. Eğer böyle bir rüyayı görüp de hiç öyle bir gelişme yok, o kişinin size karşı hiçbir ilgisi yok, örnek ver- olarak veriyorum. Ya da gidiyor başka birisiyle evleniyor, başka birisiyle beraber oluyor filan. O zaman meyve yok, sonuç yok. Yani gördüğünüz rüyanın meyveleri yok. O nedenle anlarsınız ki zaten o görmüş olduğunuz rüya Tanrı'dan değil. Görülen rüyaların üzerine hemen atlamamak gerekiyor, uyanık olmak gerekiyor, sormak, dua etmek, Tanrı'yla konuşmak gerekiyor. Zaten benim bütün anlatmaya çalıştığım olay temeli her şeyin dinler üstü Tanrı ilişkisi. Eğer Tanrı ile devamlı yürüyen bir ilişkiniz varsa cevap alabilmeniz çok daha kolay, daha çabuk, daha anlıyorsunuz. Onun için çok çok önemli bir şeydir hayatta her adımda onunla ilişki içinde olmuş olmak, ondan duyuyor olmuş olmak en kıymetli şey yaşarken, öyle söyleyeyim. En önemli şey. Bir başka soru da ilahi güç bu şekilde rüyalarla konuşmak yerine sessizliği seçer mi? Seçer. Ben bunu da çok yaşadım. Bir mesela diyelim ki bu benim yolculuğumda ilahi güçlerle iki bin ikide başlayıp iki bin on dokuzun başında hemen hemen o bölüm bitti. Dünya sonu ve Armageddon'la ilgili bölüm. Onun için mesela duyduğum zaman, gittiğim zaman ve bir takım şeyleri yaptığım zaman geliyordum ve tamam herhalde bitti. Artık bundan sonra başka bir şey yok. Bitmiştir. Benim demek ki yaşam nedenim ya da çağrım bu. Bu kadarını yaptım, bitti, tamam. Bekliyorum altı ay, yedi ay, bir yıl hiçbir şey yok. Ve derken birdenbire bir gece bir rüya tekrar bir olay. Evet, Tanrı dua da etsek bazen, istesek de rüya görmeyi ondan, özellikle rüyalarla ilgili bahsediyorum, ilişki değil. İlişki çünkü her zaman ilişki devam eder ama ya onun önüne gitmek, onunla konuşmak, ondan e, ufak tefek onu, bunu, şunu duymak, teyitler almak, cevaplar almak, bunlar normal yaşam içerisinde devam etmesi gereken şeyler normalde. Ama rüyalardan bahsediyorum daha çok ağırlıklı olarak da. Bir sessizlik, yani daha büyük, önemli şeyleri, olayları ya da bir neticeleri rüyada görmemiş olmak belli bir süre için normal. Çünkü zannediyoruz ki Tanrı cevap vermiyor dualarımıza ya da sorduğumuz şeylere. İlgilenmiyor. Sanki çok yoğun da bize vakti yok ya da bizim Dualarımızı duymuyor gibi düşünebiliriz. Ama bu yanlış, çünkü bir kere bile dua etseniz, bir kere bile söylemiş olup da rafa kaldırsanız Tanrı duyar. Tanrı'nın duymaması diye bir şey mümkün değil. Çok yanlış bir inanış e, bu bir kere öncelikle. O olay Tanrı'dan olmayabilir. Ona bir yanıt ve bir işlem yapması hayatınızda nedeni vardır Tanrı'da. Ya da çok yalvarırsınız, belli bir süre sonra yapar ama çok istediğiniz için olur. Çünkü soru şekli yanlıştır. Senden mi ve sen istiyor musun benim hayatımda, benim için iyi mi bu diye sormadan sadece istemiş olmak sonucunda verir. Ama bu arada sessizlik olabilir. Bu sessizlik de Tanrı'nın nedenleri ve onun zamanına bağlı bir şeydir. Yani bir tek Matrix'in içerisinde bizim olayımız yok. Bir tek biz, hani dünyanın merkezinde sen mi varsın? Bir tek olay sen mi denir ya, onun gibi bir şey. Yani bir tek biz miyiz? Matrix'in içerisinde bizim çevremizde insanlar var. Bizim yaptığımız e, olaylardan ve yaşayacağımız şeylerden etkilenecek olan başka taraflar var. O kadar çok insanlar ve o kadar çok connection var ki, yani bir ilişki var ki insanların arasında bağ var ki hiç kimse birbirinden kopuk değil. Yaşadığımız olaylarda her insan bir başka türlü çevremizde etkileniyor olaylardan. Onun için herkesin olması gereken o ana, o noktaya, o pozisyona gelmesini bekler Tanrı. Tanrı bir orkestra şefi gibi düşünün. Nasıl böyle değişik müzik aletlerini çalan insanları aynı anda idare edip de o müziği çıkarttırabiliyor. Onun gibi bir şey. Yani Tanrı zamanını her kişi için ve her müzik aleti için ve onları çalanlar için en muhteşem şekilde ayarlamıştır ve o anda olması gereken o intersection, hepsinin o birleştiği ve herkes için bir olayın olması gerektiği saniyede her şey oluyor. Onun için o zamanı, onun en mükemmel zamanını beklememiz gerekiyor. Onun için evet susar, ses olmayabilir ama inanarak ve bilerek beklemek gerekiyor. Ona inanmak ve onun zamanına inanmak ve her şeyi onun zamanıyla istemek çok önemli bir şey. Çünkü eğer Tanrı'dan önce koşarsak düşeriz. Tanrı'dan, onun zamanından geride kalırsak kaçırırız birçok şeyi. Onun için her zaman onun zamanının içinde ve onun otoritesi altında yaşamda yürümek kadar dengeli, doğru bir şey yok. Onun için onun zamanını sorduğumuz zaman, beklediğimiz zaman bir şeyi ve hatırlattığımız zaman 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 ben bekliyorum Tanrım, her şey senin zamanınla mükemmel, senin muhteşem zamanını bekliyorum. Eğer sendense olsun zaten. Eğer senden değilse kapıları kapa olmasın ya da sendense aç kapıları. Çünkü Tanrı kutsal kitaplarda diyor ki benim açtığım kapıları hiçbir insan kulu kapatamaz. Benim kapattığım kapıları da hiçbir insan kulu açamaz. Onun için onun zamanıyla o kapıların açılmasını ya da kapanmasını bizim için hayırlı olacak şekilde beklememiz gerekiyor. Bir soru daha, ilahi güç sembollerle konuşur mu diye bir soru geldi. Semboller evet bazen anlamamız için, çünkü Mesela kutsal kitaplarda da Yaradan, ilahi güç daha çok anlayabilmemiz için, kolay anlayabilmemiz için birçok şeyi emsaller vermiş hep. Hep emsallerle, mecazi anlamlarda, hikayelerle bize anlatmaya çalışmış bazı şeyleri anlayabilelim diye. Düz anlatsa belki anlayamayacaktık. Daha ağır gelebilirdi. Hani bu şekilde daha kolay olduğu, oluyor insan için. Hep öyle, hep öyle e, ağırlıklı e, bölümler var e, kutsal kitaplarda da. E, onun için semboller evet önemli. Yani çok fazla sembol değil ama bazı semboller de rüyalarda olabiliyor. Rakamlar olabiliyor. Rakamların anlamları, renklerde olabiliyor tabii ki. Semboller olabiliyor. Evet, bazen kullanıyor Tanrı rüyalarda semboller. Bir de şu soru var. Rüyalarda rüyaları anlatmak başkalarına doğru bir şey mi? Yoksa bize saklı mı kalmalı? Eğer çok derin bir konuysa, evet, benim mesela sakladığım, kendime sakladığım, çünkü şöyle söyleyeyim mesela, öyle olması acayip, yani çok büyük bir şey mesela ve o gün ben onu eğer birilerine etrafıma söylersem deli derler yani, böyle hadi dünyada öyle bir şey yok da işte ne bileyim ben iki bin üç yılında, iki bin dört yılında Fırat Nehri'nin etrafındaki dört tane zincirlenmiş ruhun zincirlerinin kırılıp çıkacağını ve bunların dünya liderlerini Armageddon'a hazırlayacağı ile ilgili bir konu geldiği zaman önüme, ben bunu yıllarca kimseyle paylaşmadım. Çünkü bu çok çılgın bir şeydi. Yani ben bunu rafa kaldırdım ve evet meyvelerini ve bir şeylerin dünyada gerçekten bu yolda değişip gelişip olup olmadığını bekledim açıkça. Kendime sakladım. Ağırdı çünkü çok. Ya da çok özel bir şeydir. Bunu da anlatmazsınız. Kendinize saklarsınız Tanrı ile aranızda ve bunu rafa kaldırır, dua eder ve beklersiniz meyvelerini görmeye. Bunun dışında söyleyebilirsiniz yakınlarınıza ama çok dikkat etmeniz gereken bir şey var orada da. Anneniz bile olsa, en yakınınız, kardeşiniz, en, en yakın arkadaşınız bile olsa olumsuz yorum yapmaya bir karakteri eğer uygunsa o kişinin, olumsuz bir yorum yapabilecek bir kişi ise hiç söylememekte bazı şeyleri daha da fayda olabilir. Çünkü kelimenin gücü vardır atmosferde. Çok büyük güç var kelimede. Olumsuz olan yorum, her türlü yorum olumlu olabilecek bir şeyi olumsuza da çevirebilir. Her zaman hep olumluyu düşünerek ve söyleyerek ilan etmekte atmosfere fayda vardır. Olumlu olacak şekilde de teşekkür etmekte e, Yaradan'a fayda vardır her zaman. Bu da önemli bir şey. Çok önemli bir konu. Şimdi bir soru daha var. Ölmüş olan kişiler bize gelip görünüp bizimle ilişki kurabilir mi? Konuşabilir mi? Bu ilişki devamlı, sık sık, çok sık olabilir mi? Olur mu? Doğru mu bu? Gene kutsal kitaplarda mesela ölmüş olan kişilerin insanlarla ilişkisi yasaktır ve bizim onlarla ilişki içine girmeye çalışmamız yasak ve günahtır. Özellikle mesela eski zamanlarda ne yapılıyordu? Mısır'da olsun, işte Mayalar zamanında olsun, daha birçok medeniyetlerde Ölmüş insanlar için işte meyveler, onlar bunlar böyle önüne gidip resimlerinin ya da sembollerinin neyse onlarla ilişkiye geçmek, onlardan duymak için uğraşmak. Ruh çağırma olayları vardır biliyorsunuz. O kadar tehlikeli ki. Çünkü gelen ruhun tamamen yani akrabalarımızla alakası olmadığı ve tamamen cinlerin gelip şekilde bizi manipüle etmeye çalışması, kontrol etmeye çalışması çok mümkün. Tuzağa çekilmek çok mümkün bu konuda. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli şeyler bunlar. Onun için evet, vefat etmiş olan bir kişiyi arada çok nadir olarak görmek, iyi bir şekilde görmek, genellikle güzelliğini ve iyiliğini duyuyor ve görmüş olmak olabiliyor, olur, oluyor. Çünkü bu bir ilişki, bir yönlendirme ve bir manipülasyon ya da bir korku verme gibi şeyler yok bunun içinde. Ve genellikle gördüğümüz zaman e, konuşma, kelime olarak bu şekilde bizim konuştuğumuz şekilde konuşma olmuyor. Telepatik şekilde anlama, karşılıklı birbirimizi anlama şeklinde olabiliyor. Çok ilginç. Ama bu eğer bir devamlılığa dönüşüp de demin dediğim gibi huzursuz olmak, korkuyla uyanmak, mutsuz görmek, kabuslar şeklinde görmek ve bunun devamlı bir hale gelmesi, her gün rüyalarda görüyor olmuş olmak da Tanrı'dan değil. Çünkü böyle bir sistem yok. Tanrı'nın böyle bir böyle bir şeye karşı ve uygulaması yok. Böyle bir kabul edilmiş ya da uygulanan bir şey Tanrı'dan bir kelime ya da bir hiçbir şeye rastlamadım bu şekilde ve biz bunu şifa odalarında mesela insanlara gönüllü olarak dua edenler var şifalar için. Bunlarda biz bunların Tanrı'dan gelmemiş olduğunu bu rüyaların ve şeytan biliyorsunuz her türlü onun hiyerarşik organizasyonu, orada görevli olanlar her türlü şekle, annemizin şekline, babamızın şekline, yüz şekline girip, sıfatına girip, yani filmlerde de vardır ya o şekilde e, girip manipüle edip bir şeyi yaptırmak ya da etkilemek, duyguları etkilemek, duyguları manipüle etmek, insanları depresyona sürüklemek ya da o günü bir depresyon içine geçirmelerini sağlamak çok etkiliyor çünkü duyguları. Bu tür şeyler için biz karşı dua ederiz. Yani karşı dua dediğimiz Tanrım bu, bu tür rüyaları kaldır rüyalar aleminden ve bu kişiyi etkilemesinden. Çünkü bu kişi senden değil, gelip rahatsız eden ve rüyalarda görünen vefat etmiş olan kişinin gerçeği değildir. Onun bir kopyasıdır ya da onun şekline girmiş olan bir şeydir ve biz bunu kabul etmiyoruz dediğimiz anda kesildiğini çok gördüm ben. Yani tamamen o tür rüyaların tamamen kesildiğine çok şahit olduk. Olduğumuz olaylar oldu. Bu annemde bile böyle bir şey yaşadık babam vefatından sonra ve benim oğlum da annemin vefatından sonra çok bağlıydı mesela anneme. Yani kendi çok yakın çevremde de yaşadım ben bunu. Her gece rahatsız oluyordu. Annemi rahatsız görüyordu rüyalarında. Biz bu şekilde birlikte dua ettiğimiz zaman bu rüyalar tamamen kesildiler. Onun için Tanrı'dan değil bu rüyalar. Bu tür görüldüğü zaman, bu şekilde görüldüğü zaman. Ama normal demin dediğim gibi başlangıçta evet, O şekilde görülebiliyor. Bir de şöyle bir soru var. Vizyonla rüya arasındaki fark nedir deniyor. Vizyon genellikle genellikle uyanıkken, yani göz kapalı olabilir ama uyanıksınız ya da göz açık olabilir. Bir saniyede bir şey sorarsınız. Bu Tanrı ilişkisi olayında daha çok olur. Normal zamanlarda pek nadirdir. Eğer Tanrı ilişkiniz varsa onun bir şeyi gösterebilmek için, anlatabilmek için gösterdiği zamanlar olmuştur vizyonu. Vizyon bir anda, bir saniyede bir şimşek çakması gibi bir olayın, konunun pat diye önünüze gelip gitmesidir. Yani bir anda. Rüyalar, tabii ki rüyalar çok farklı. Rüya uyurken görüyorsunuz. Vizyonlar aynı zamanda rüyaların içinde bir bölüm olarak da görülebilir. Bunun tamamen ruhsal alemden olduğu düşünülür. Eğer rüya içerisinde vizyon görülüyorsa. Mesela onu da şöyle anlatabilirim. Bir rüya gördüm, bir eve giriyorum, bir oda var ve bu odada rüyamda bir pencere var ve pencereye gidiyorum ve orada pencereden dışarıya baktığım zaman birdenbire bir vizyon görüyorum orada. Rüyamın içinde giantları görüyorum mesela, devleri görüyorum orada işte filan gibi başka bir sanki bir boyuttan bir bir şey görüyormuş gibi rüyamın içerisinde bir başka bir rüya ya da başka bir vizyon görme şeklinde olduğu zaman bunu daha çok ruhsal, gerçekten bir ruhsal alemden bir uyarı ya da bir rüya gibi bir bilgi gelecekle ilgili gibi değerlendiriliyor. Rüya içerisinde rüya görmüş olmak, uyanmak ya da rüya içerisinde vizyon görmek şeklinde olabiliyor. Ama genelde vizyon uyanıkken bir şey sorduğunuzda ya da bir olayla ilgili ruhsal alemden bir bilgi varsa eğer önünüze bir anda bir şak diye böyle bir resim gelmesi gibi bir geliyor, gidiyor, yok oluyor. Bunu da ben yaşadığım zamanlar yönlendirmesi açısından ve teyitler açısından e, oldu, gördüm. Bütün bu öğrenmek istedikleriniz, sorularınız için çok teşekkür ediyorum. Çünkü amaç zaten o. Bildiğim kadarıyla bildiklerimi sizle paylaşabilmek. Başka bir amaç yok. Yardımcı olabilmek, doğru yönde yardımcı olabilmek. Çünkü çok bilgi kirliliği ve çok bilgi var dışarıda. Kitaplardan, oradan buradan olmaktan ziyade yaşanmış olanlardan da bazı bilgileri aktarmış olmak İnşallah bu konularda size yardımcı olmama neden olur, olmuştur. Her zaman bu konuda sorularınızı bekliyorum ama rüya yorumlarını çok yapma açısında yani o çağrım yok açıkça. Ama dediğim gibi genel anlamda inşallah yardımcı olabildim. Daha başka bu konuda sorularınız varsa her zaman bekliyorum. İyi rüyalar her zaman görün. Her zaman ilişkiniz kuvvetli olsun Yaradan'la, inandığınız Yaradan'ımızla, her şeyin üzerinde olan, her şeyi bilen, her yerde olan size en güzel, en doğru şeyleri göstersin, sizi doğru yönde yönlendirsin. Ve inşallah diyebilirim ki karanlık güçlerden, onların saldırılarından uyurken sizi korusun, sizi kaplasın varlığıyla, aklınızı, kalbinizi, vücudunuzu korusun.
Kutsal melekleriyle ki bu tür saldırılara da açık ve muhatap olmayın uykun, uykunuz sırasında. Bir de tabii bu şunu söyleyebilirim, bir ek bilgi olarak, soru olarak gelmedi ama uyumadan önce teşekkür etmek o gün için, yapılan hatalar için tövbe etmek, af istemek, ondan sonra da ondan kutsal meleklerini odanıza, evinize, yanınıza yollamasını, onların nöbetçi kılınmasını çevrenizde istemek, sadece ondan rüyalar görmek istediğinizi ve başka alemlerden, karanlık güçlerden hiçbir şey, hiçbir şey görmek istemediğinizi ve bu konuda onları, kendinizi Tanrı'nın korumasını istemenizde ayrıca uyumadan önce fayda var. Bu da böyle bir strateji sizin için yardımcı olabileceğini tahmin ediyorum. Çok teşekkür ediyorum ilginiz için. Çok sevgiler, teşekkürler.